Biraz İyisiniz.
Harika. Siz ne yapıyorsunuz?
Sizleri sormalı. Çok şükür sizleri sormalı.
Mükemmel. Koşturuyoruz böyle.
Allah yardımcınız olsun.
Afiyet olsun. Dönüşte uğrarız gene.
Ben de bu kitapların yazarıyım bu esnada.
Aa harika.
Size işlenen bir tane hediye etmek istiyorum. Çizgi ötesi 1 2 3 ciltleri.
Tamam.
İsterseniz seri de edebilirim, isterseniz bir tanesi. Karar siz verin lütfen.
Şöyle yapalım mı? Ben birden bunu alayım. 2-3 sende kalsın ben bir daha bitince senin yanına geleyim.
Tabii ne demek ne demek.
E, eserlerimde bugüne kadar literatüre girmeyen fikirlerim, kuramlarım, saptama hipotezlerim zaten bunu imzalayacağım tarafınızda da.
Tamam mı? Bana imzala.
Tabii ne demek.
Pardon kusura bakmayın.
Tabii tabii hiç problem yok.
Bir şey vardı. Kusura bakmayın.
Rahat ol.
Özür dilerim.
Aytekin Özdemir misin?
Benimdir.
Tamam.
Adım internetten Google'dan tıklayın bayağı tanınır Google'da çünkü.
Tamam. Tamam okey.
Lütfen. Lütfen. Size diyorum ki İrfan Hocam, İNANDIĞIN GİBİ YAŞA.
Öyle yaşıyorum zaten.
İrfan Hocam bu sözümüz Mevlana Celaleddin Rumi'nin 12 mesnevisi'ne geçen özel bir öz sözü İrfan Hocam. İrfan Tanışma çok çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Hayırlı görevler.
Kartımız var mı bizim?
Hayırlı görevler hocam.
Kart verir misiniz? Kart Kartvizit.
Rica etsem mümkünse. İrfan Hocam hayırlı görevler. Allah yardımcı, Allah önünüzü açık etsin.
Teşekkür ederim.
Lütfen İrfan Hocam.
Benim telefonum burada var. Bana 24 saat ulaşabilirsin.
Tabii Allah yardımcınız olsun.
Özel telefonunuz değil mi İrfan Hocam? Cep telefonu.
Buradan aradığında direkt bana düşüyor telefon. Direkt hiç arada aracı yok.
Öyle mi İrfan Hocam?
Tamam mı?
Hangi telefon göstereyim biraz hangisiydi?
0312 406 06 46 461 daim numarası.
Tamam İrfan Hocam. Ama İrfan Hocam ben şöyle yapmak istiyorum. Ben üç ciltte size vermek istiyorum.
Peki tamam o zaman.
Ciltler bölünmesi. Tamam İrfan Hocam.
Tamam okey. Teşekkür ederiz.
İrfan Hocam başarılar.
Sağ ol.
Allah'a emanet.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim İrfan Hocam.
Sağ ol.
Hayırlı görevler.
Sağ ol görüşürüz.
Allah'a emanet İrfan Hocam.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Teşekkür ederiz.
Böyle bir esnaf ziyareti yapıyoruz. Pandemiden dolayı ne durumdayız, ne yapıyorsunuz diye. Var mı sıkıntılar sizlerde?
Kapama dönemlerinde tabii ki sıkıntılar yaşıyoruz.
Anladım. Onun haricinde şu an iyi diyorsunuz.
Hani onun haricinde şu an Allah'a şükür. Devam ediyoruz.
Görüşürüz kendinize iyi bakın.
Sağ olun iyi günler.
Hadi kolay gelsin.
İrfan Hocam fazla vaktinizi almıyorum. İrfan Hocam iki imza bir esnaf vaktiniz varsa.
Başkanımızı yakaladık.
İrfan Hocam bir saniye. Bir saniye.
Selamünaleyküm. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Harika. Pandemide böyle bir vatandaşı ziyaret edelim dedik. Esnaf ne durumda?
Hoş geldiniz sağ olun.
Var mı sıkıntılar sizlerde?
Çok şükür iyiyiz.
İyi problem yok.
Yok elhamdülillah iyiyiz.
Peki o zaman. Bir tanışalım demiştik. Öyle uğradım. Bu arada 2023'ün Cumhurbaşkanı adayı.
Hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Eğer bir projeniz falan olursa benim için gençler önemli. Arkadaşlar size telefonları versinler. Muhakkak benimle paylaşın. Ya kafanıza bir şey olur ya dersiniz ki benim hayalimde şu vardı ama bir türlü gerçekleştiremedim. Bir tane genel başkan geldi. Bizimle muhabbet etti. Ben bu projemi paylaşayım veya beraber yürütelim.
İnşallah.
Tamam sizlerden bekliyorum öyle bir şey.
Tamamdır. Çok sağ olun.
Görüşürüz kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Başla o zaman niye etmiyorsun? Nasıl gidiyor işler? Yok sağ ol. Böyle bir gezelim esnafı dönüşte uğrayacağız sana.
Pandemiden dolayı
Var mı sıkıntı?
vallahi pandemiden dolayı işte fazla.
Bunun haricinde bir şey var. Dönüşte bir uğrarız sana. Hadi görüşürüz. Sağ olun. Merhaba, nasılsınız?
Kolay gelsin.
Hayırlı işler. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Harika. Böyle bir esnafı ziyaret edelim dedik avcılarda.
Hangi parti bu?
Adalet Birlik Partisi.
Yeni parti mi?
3 yıl oldu kurulalı. Siz siyasette ilgileniyorsunuz herhalde. Yeni parti mi dediğinize göre.
Ya yok pek.
He?
Takip ediyoruz gerçi de tabii o kadar şey değil yani yakından değil.
Anladım.
İnşallah hayırlı olur.
Sağ olasın. Böyle bir tanışmaya amaçlı çıktık.
Tabii canım memnun oldum.
Tekrar gene uğrayacağız sizlere. Görüşürüz.
İnşallah bekleriz.
Hayırlı işler diliyorum.
Kolay gelsin. Sağ olun efendim hayırlı günler.
Görüşürüz. Evet, şuraya bir girelim bakalım. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Hayırlı işler bu arada.
Kötü.
Kötü mü?
Evet, maalesef.
Pandemide kapalı mıydınız yoksa?
Açıktık da hareket yoktu.
Kimse geçmediği için kime satacaksın?
Kiraları ödeyemedik, evet.
Doğru söylüyorsun. Var mı bu pandemiden yardım falan aldın mı devletten elle?
Yok, almadık.
Şartlar o, o kadar ağır ki bizce para da verek devlete.
Nasıl?
Şartlar o kadar ağır ki bizce para da verek devlete. 500 de yardım verecek 34 tane dosya o eşittir bu eşittir 500 de para yatacak kira yardımcı. Yani bir ay uğraşacağım 500'e yardım lazım. Dedim 500'e ben vereyim rahatlayayım ya.
Yani verdiğin evraklar zaten 5 lira tutuyor diyorsun.
Ay iki, iki ayda koşturmam lazım. Bir ayda koşturmam lazım.
Doğru söylüyorsun.
Bırak o 500 liramı.
Evet o yönünü tam yürütemediler. Bir de
700 TL yardım edecek ben bir ay esir olacağım abi. Ya dedim ben 700'ü vereyim de siz benden vazgeçin.
Çok kötü ya esnafların hali gerçekten.
bu arada ben de 2023'ün Cumhurbaşkanı adayım. Bir esnafımızı ziyaret edelim dedik.
İnşallah.
Böyle bir bakalım ne durumdayız, ne değiliz.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Gene geleceğiz İstanbul'a böyle bir.
İnşallah, inşallah.
Var mı bizlerden iletmemizi istediğiniz?
Sağ olun, Allah razı olsun. Başarılar.
Peki tamam. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Çok sağ olun.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Ya buyurun buyurun bakın siz şey yapın.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Böyle bir geçiyorduk tanışalım, görüşelim dedik.
İyi yapmışsınız. Sağ olun başkanım.
Paranın döndüğü yer burası. Bakalım altın ne durumda?
Para, para dönüyor da boşa dönüyor.
Ha, dönmüyor mu?
Yani herhangi bir şey olduğu yok yani.
Şimdi ne çıktı? Çeyreğin çeyreğin çeyreği mi çıktı?
Hepsi çıktı.
Hepsi çıktı.
10 santim altın bile satılıyor açıkçası. Yani alım gücü her geçen gün zorlaşıyor zaten.
Yani şu an gram altın kaç lira oldu?
Gram altının fiyatı şu an 500 lira.
Oo maşallah.
Bayağı bir yükseldi yani.
O zaman düğünlere giden küçük altın takmıyor anladığım kadarıyla.
Yok yani çeyrek bitti tamamen bitti zaten. Gram alıyorlar şimdi gramın da yarısı çıktı. Yarım gram alıyor.
Onun fiyatı ne? Ne fark var ki arada?
Yarım gram dediğinizde 250 liraya geliyor zaten.
250 lira.
Ne ikram edeyim size ne içersiniz?
Nasıl bir şekli nasıl bir şey o yarım gramın?
Yarım gram genelde bulundurmuyoruz ama 1 gramlar var elimde.
Yarım gram var mı elinizde? Verelim.
Böyle bu şekilde görüntü olarak ama incelik olarak fark var zaten.
Ha çeyrekten bir farkı yok. Görüntü aynı.
Bu şekilde.
He. Bu ne kadar mesela vatandaş gelip buna
500 lira. 500 lira. Bunu alırsa şayet 850 lira.
o zaman gençlere evlenmeyin mi diyorlar?
Gram fark.
Ne diyorlar? Ben bunu mu anlayayım yani?
Evlenmiyorlar zaten.
He, evlenmiyorlar mı?
Aklı varsa evlenmeyecek yani bu ülkede ne yapacak?
Doğru söylüyorsun. Gidişatı bunu gösteriyor.
Yani alım gücü her geçen gün zorlaşıyor zaten.
Doğru söylüyorsun.
Yani ben hatırlıyorum bundan 15 sene öncesi günde 50-60 tane satıyordum ben çeyrek. Şu an 10 tane sattım mı tamam diyoruz.
Yani
Yani zaten bundan bir kar gözetmiyoruz biz yani.
doğru ben e, şeyinden biliyorum. 1 lira 2 lira gibi bir şey var onda.
O kadar, o kadar zaten.
Bir de bunlarda da yıl olayı var mı?
Var.
2019-2020. Bunlarda da mı var?
Bunlarda şey gramlarda mı?
Hı hı. Ha, gramlarda yok.
Gramlarda yok öyle bir şey. Gramlarda yok.
Anladım.
Bunlar normal sadece 22 ayar diye yazar üzerinde belli Biraz daha yükselir.
Ne görüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz şu an?
Yükselir ama alın her zaman alın yani her zaman.
Altın alalım diyorsun yani. Ha? E, dolar da aldı başını gitti. 8.73 mü şu an yoksa?
Ama altın daha iyi gidiyor. Onstan dolayı
Şöyle ben baktığım birçok şeyde e, altından daha çok kar ettiren bir kurum yok.
hiçbir şey yok.
Yani hiçbir şey yok.
Topraktan da değerli şu an.
Aynen, aynen öyle. O konuda haklısın.
Yani şu an altın bozdurup toprak alacaksın. Çünkü altın zirve yapmış. Yani misal veriyorum 1 kilo altın satarsın, bir yer alırsın. Ama daha önce 3 kilo 5 kilo altın satıp toprak alıyorduk. Şimdi tam tersi oldu.
Evet.
Her geçen günde değişik yani ne olacağı belli değil.
Peki kiralar falan nasıl oluyor sizde? Yani çıkartabiliyor musunuz burada? Satış yok, düşmüyor.
Çıkartıyoruz. Yani ister istemez çıkıyor başkanım. Yani çıkmıyor desek yalan olur.
Anladım.
Yani şimdi bereket versin.
Anladım.
Az veya çok kazanıyoruz. Biz bir de kurumsal olduğumuz için yani bizim genelde mücevherat ağırlıklı.
Hı.
Yani o satışlarımız iyi. Reklamlarımızı yapıyorlar zaten. Ama eskisi gibi bir Emine teyze, Fatma teyze geliyordu. Bir çeyrek ver diyordu.
Evet.
Ayda bir çeyrek atıyordu. Sene sonu geliyordu. Hepsini veriyordu 12 tane çeyreğin. Bana bir bilezik ver derdi. Ama bu olaylar bitti.
Hı.
Zaten o bir çeyrek atacak para kalmıyor yani insanlara.
Yani bir ara ben şey biliyorum. Üçlü burma bilezik toplar alırdı herkes. Şu an ne kadar oluyor üçlü burma?
Evet. 10 bin lira. 20 gram 10 bin lira. 10 bin lira ciddi para yani.
Evet. Bunu biz bir ele alalım. Gençleri evlendirelim. Böyle bir şey olmaz ya.
Tabii ki evlendirmek lazım yani.
Yani böyle bir şey olmaz yani. Neyse tanıştığımıza memnun oldum.
Hayırlısı olsun. Başkanım görüşürüz. Sağ olun.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Sağ olun.
İyi çalışmalar.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.
Takip edin bizi. Bizim YouTube kanalı da var.
Tamam. Tamam başkanım.
YouTube kanalından e, hiç yoktan ne yapmak istiyoruz, niçin buralardayız. Onları da görmüş olursunuz. Tamam.
Tamam başkanım. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun. Selam.